Bekleme süresi kontrol ediliyor diyor. Aha, açıldı.
Menasi açmış.
Kanka Samsun çok güzel kullanıyorum ama Sivas'a gelince konuşa, konuşamıyorum kanka.
Alper, hayatımda gördüğüm en büyük gerizekalısın oğlum. Hayatımda gördüğüm en büyük gerizekalısın.
Neden konuşamıyorum bilmiyorum kanka.
Hayatımda gördüğüm en büyük gerizekalı sensin oğlum. Amına kodumun salağı seni.
Kanka Türkçe konuşmayı öğrensene la.
Meczup amına koyayım. Meczupla, meczup, meczupla.
Ne Türkçe,
<laughs> Meczup ne la?
Avella, evsiz amına koyayım.
Türkçe, Türkçe niye yok la Ömer?
Evsiz la.
Türkçe niye konuşamıyorsun la?
Meczup ucube seni. Meczup ucube.
Türkçe konuş lütfen. <chuckles>
Meczup ne la? Arapça mı?
Ha, bunun gibi gerizekalılara deniyor la.
Meczup Alper oluyor işte kanka. Ömer Türkçe öğren Ömer.
Ha.
<laughs> Tamam kanka öğreneyim.
Ömer Türkçe nerede Ömer?
<laughs> Türkçe. Öğreniyorum. Ebenin amında. <laughs> Çek çıkart hadi orospu seni.
Aciz insan.
Çok konuşma la ucube.
Aciz insan.
Laf diye mi olur amına?
Ucube.
Laf.
Adam laf diyor.
Ömer sus ağlama büyüğünü bil ya ama yeter.
Oo, büyüğünü bil. Ben mal mıyım la Ahmet Kan gibi back vokal veriyorum.
<clears throat> <chuckles> Oo, döverim seni onu. Aa, A- Ahmet Kaya. <chuckles> Evet. Döver dedi.
<laughs>
<laughs> Ne oluyor lan?
Ya ben, ben, ben boşa demiyorum ki kardeş.
Niye niye <laughs> niye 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 böyle bir malsın la?
Ben boşa demiyorum yani. Ha ben mal oldum yani şimdi. Garip bir insansın Ömer.
Niye bekleteceğim, yama varmış.
Tamam.